Belki ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Sky Wars çekiyoruz. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar video çekmeyi denedim. Çok garip şeyler oldu. O yüzden inşallah bu son denemem olur diyorum. Tamam. Arkadaşlar içerideki seslerden dolayı çok özür dilerim. Kapıyı kapatacağım, kapatma dediler. Kapat dediler. <clears throat> Ne yapıyorsun lan? Ne? Ne yapıyorsun lan? Niye hala çıkmadı? Bu tarafta o zaman herhalde. Aynen bu tarafta kalmış. Şuradan elime alıp çıkayım. Aa, buraya gelmeye çalışmış biri. Bu gravel'lar burada düşmüyor Skywars'te. Bunu bilmeyenler için söylemiş olayım. Abi niye koyamıyorum? Gravel'dan dolayı dedim ama yok. Aynen gravel'dan dolayı galiba. Yok. Şimdi gravel da koyabilirim. Aynen. Düşüyormuş gibi bir şey oluyor ama düşmüyor ya. Böyle. Bana öyle bir... Hoppa. Oo, düşüyordum. Tam geldim. Bu chest'i zaten almış o adam. Şuradan taş kılıcımı alayım. Belki de böyle yol yapıp buraya geri dönmüştür, kim bilir. Ya da şuradaki chest'i bilmiyordur. İlk zamanlar ben de bilmiyordum yani. Adamı suçlamayayım şu chest'i. Almamışsa yani adamı suçlamayalım. İlk zamanlar ben de bilmiyorum. Sonradan ben öldüren adama baktım. Adam bu chest buralara gelmiş. Aa dedim, burada da mı yer var? Öğrenmiş oldum. Ee, hiçbir şey.
Doğuştan bilme değildir. Minecraft'ı doğuştan bilmiyoruz yani. Sesim az mı çıkıyor, bana mı öyle geliyor? İnşallah bana öyle geliyordur. Dört, tamam. Ya blok koyamıyorum. Normalde bu ne biçim bir bug ya? Aman tanrım dedim. Abi ben böyle gidemem oraya. Yani şuraya bu şekilde gitmem bence imkansız. Aa tamam, düzeldi tamam. Niye zıpladım ben? Of, orada düşebilirdim. Çok büyük bir tehlike vardı. Ortada adam var. Olmazsa olur mu? Yani ortada adam. Artık yani bir klasik. Ve bu tarafa doğru geliyor. Ve aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Evet arkadaşlar, you died. Öldü. Bir tur daha atalım mı? Buna göre atalım. Tamamdır. Hemen çıkalım şuradan. Oba, hemen koşalım gidelim. Evet, şimdi girmezsek de. Oh. Evet girdik. Tamam, bu da bir beş dakika sürsün. on, on iki dakika. Biraz da uzasa. on iki dakika falan. Tamam atarım ya. Sorun olmuyor. Oy. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Aha başlamışız. Oley, demir kılıç. Aa, tabii bir diamond olmasa da.
Arkadaşlar Skywars serisini sevmezseniz bitiririm. Yok ama Skywars serisini siz sevmezseniz bitiririm yani. Ben size göre hareket ediyorum. Ne derseniz olur bana göre. Bende göğüslük falan yok muydu? Allah Allah. Ha, varmış, tamam, ben görememişim. Geçen birinci bölüm buradan çıkmıştı. Ah. Oo! Ya! Abi ciddi misin? Şaka mısın? Abi Dilek ya abi bu ne? <laughs> Videonun başına koyulacak olay cidden. Oh. Geliyor mu lan bana? Bana gelmiyor değil mi ne? Uçarım ha bana gelseydin. Bana gelsen diamond kılıcım var yani. Demir de var. Ha. Kartopu var mı adamın? Aa, adam ölmüş. Yazık olmuş la. Lan koyamıyorum. Aa, adam korktu tabii. Aa, bo. Adam korkmadı, tamam. Adam hatta tam tersine bana geliyor. Abi vur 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 aşağı atla. At aşağı. Aman tanrım aman. Ha tamam, şey yemek yiyormuş. Bana atıyor adam. Aman tanrım. Tamam düşmedim. Tamam tamam. Yes. Yemek yemem lazım hem de acil. Ye ye yemek ye. Tamam. Tamam şu snowball'ları alalım.
Baba geldi.
Alamıyorum ya, o kadar dolu ki. Şöyle koysam. Ne oldu lan? Aa, cici. Dur bakayım cici mi? Aynen cici. Bakayım kaç dakika olmuş? dokuz dakika, tamam. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bırakabilir misin?